ATAKUM KÜÇÜKKOLPINAR'da 115 metrekare net 2+1 ebeveyn banyolu giyinme odalı dairemizdeyiz. Girişimizde vestiyerimiz yapılmış. Birinci sınıf malzeme. Solumuz koridor. Sağımızda balkonlu yatak odası, giyinme odası. Giyinme odası yapılmış. Ayrıca giyinme odasının içinde ebeveyn banyosu, birinci sınıf malzeme ve işçilik, alüminyum tavanlar. Gördüğünüz gibi oldukça kaliteli. Giyinme odamız yapılmış durumda. Kapılarımız sürgülü kapı. Çocuk odamız. Oldukça geniş bir banyo, alüminyum tavanlı. Geniş duşakabinli, kaliteli malzeme, klozetli, oldukça geniş banyo. Çok geniş güneş alan bir salonumuz. Güney batı cepheli. Geniş bir mutfak. Mutfak dolaplarımız oldukça kaliteli. Gördüğünüz gibi lake dolaplar. Malzememiz yine çok geniş bir balkon. Güneş alan bir balkon. Ve balkonumuzda deniz manzarası. 2+1 ara kat 115 metrekare net ebeveyn banyolu giyinme odalı dairemizdeyiz.